Ocakta saatlerce kaynamaz. Odunda beş dakikada on dakikada kaynıyor. beş on dakikada. Şuna bak. beş on dakika içinde hemen kaynamaya başladı. Kenarlarda köpük. Kaynadı bu hemen ha. Anne. Bak hele nasıl ha, kaynarken de karıştıracaksın ha.
He.
Hemen kaynadı beş dakikada ya.
Kaynar.
beş on dakika olmuyor. Şeyde yapsan hiç kaynamaz ha.
Tüpte olmaz ki. Hem de içeri tüpünü
Hı.
dökülür ne bak.
Şu köpüklerini alıcın herhalde.
Şunlar şey diyeyim şey.
Köpüklerini alıyorsun herhalde değil mi?
He, tüpten bunları alayım.
Onu da şey yapıyorlar ya, krem şantine yapıyorlar.
Tüp var mı? Tüpün de.